Dokuzuncu Nükte-i Belagat. Kur'an-ı Hakim, kah olur cüz'i bazı maksatları zikreder. Sonra o cüz'iyat vasıtasıyla külli makamlara zihinleri sevk etmek için o cüz'i maksadı bir kaide-i külliye hükmünde olan Esma-i Hüsna ile takrir ederek tespit eder. Tahkik edip ispat eder. Mesela قَدْ سَمِعَ اللّٰهُ قَوْلَ الَّتِي تُجَادِلُكَ فِي زَوْجِهَا وَتَشْتَكِي إِلَى اللّٰهِ وَاللّٰهُ يَسْمَعُ تَحَاوُرَكُمَا إِنَّ اللّٰهَ سَمِيعٌ بَصِيرٌ. İşte Kur'an der, Cenab-ı Hak semi-i mutlaktır, her şeyi işitir. Hatta en cüz'i bir macera olan ve zevcinden teşekki eden bir zevcenin sana karşı mücadelesini Hak ismiyle işitir. Hem rahmetin en latif cilvesine mazhar ve şefkatin en fedakar bir hakikatına maden olan bir kadının haklı olarak zevcinden davasını ve Cenab-ı Hakk'a şekvasını umur-u azime suretinde Rahim ismiyle ehemmiyetle işitir ve Hak ismiyle ciddiyetle bakar. İşte bu cüz'i maksadı küllileştirmek için mahlukatın en cüz'i bir hadisesini işiten, gören, kainatın daire-i imkanisinden hariç bir zat, elbette her şeyi işitir, her şeyi görür bir zat olmak lazım gelir. Ve kainata Rab olan, kainat içinde mazlum küçük mahlukların dertlerini görmek, feryatlarını işitmek gerektir. Dertlerini görmeyen, feryatlarını işitmeyen Rab olamaz. Öyleyse اِنَّ اللّٰهَ سَمِيعٌ بَصِيرٌ cümlesiyle iki hakikat-ı azimeyi tespit eder. Hem mesela Sübhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harâmi ilel mescidil aksallezî bâraknâ havlehu linuriyehu min âyâtinâ innehu huves-semî'ul basîr. İşte Kur'an, Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın miracının mebdeyi olan Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya olan seyranını zikrettikten sonra İnnehu huves-semi'ul basir der. İnnehu'deki zamir ya Cenab-ı Hakk'adır veyahut peygamberedir. Peygambere göre olsa şöyle oluyor ki, bu seyahat-ı cüz'ide bir seyr-i umumi, bir urucu külli var ki, ta Sidretül Münteha'ya, ta Kab-ı Kavseyn'e kadar meratib-i külliye-i esmaiyede gözüne, kulağına tezahür eden ayat-ı Rabbaniye'yi ve acayip-i sanat-ı ilahiyeyi işitmiş, görmüştür der. O küçük cüz'i seyahatı, külli ve mahşer-i acayip bir seyahatın anahtarı hükmünde gösteriyor.
Eğer zamir Cenab-ı Hakk'a raci olsa şöyle oluyor ki, bir abdini bir seyahatta huzuruna davet edip bir vazifeyle tavzif etmek için Mescid-i Haram'dan Mecma-ı Enbiya olan Mescid-i Aksa'ya gönderip, enbiyalarla görüştürüp, bütün enbiyaların usulü dinlerine varis-i mutlak olduğunu gösterdikten sonra, ta Kab-ı Kavseyn'e kadar mülk-ü melekûtunda gezdirdi. İşte çendan o zat bir abdir, bir miracı cüz'îde seyahat eder. Fakat bu abde bütün kainata taalluk eden bir emanet beraberdir. Hem şu kainatın rengini değiştirecek bir nur beraberdir. Hem saadet-i ebediyenin kapısını açacak bir anahtar beraber olduğu için Cenab-ı Hak kendi zatını bütün eşyayı işitir ve görür sıfatıyla tavsif eder. Ta o emanet, o nur, o anahtarın cihan şumul hikmetlerini göstersin. Hem mesela Elhamdülillahi fâtiris semâvâti vel ardı câ'ilil melâiketi rusulen ulî ecnihatin methnâ ve thulâthe ve rubâ' yezidu fil halqi mâ yeşâ' innallâhe alâ kulli şeyin kadîr. İşte şu surede semavat ve arzın Fatır-ı Zülcelali, semavat ve arzı öyle bir tarzda tezyin edip asar-ı kemalini göstermekle hadsiz seyircilerinden fatırına hadsiz metü senalar ettiriyor ve öyle de hadsiz nimetlerle süslendirmiş ki, sema ve zemin bütün nimetlerin ve nimet didelerin lisanlarıyla o Fatır-ı Rahmanına nihayetsiz hamdü sitayiş ederler dedikten sonra, yerin şehirleri ve memleketleri içinde Fatır'ın verdiği cihazat ve kanatlarıyla seyr-ü seyahat eden insanlarla hayvanat ve tuyur gibi semavi saraylar olan yıldızlar ve ulvi memleketleri olan burçlarda gezmek ve tayaran etmek için o memleketin sekeneleri olan meleklerine kanat veren Zat-ı Zülcelal, elbette her şeye kadir olmak lazım gelir. Bir sineğe, bir meyveden bir meyveye, bir serçeye, bir ağaçtan bir ağaca uçmak kanadını veren, zühreden müşteriye, müşteriden zühale uçacak kanatları o veriyor. Hem melaikeler, sekene-i zemin gibi cüz'iyete münhasır değiller. Bir mekanı muayyen onları kaydedemiyor.
bir vakitte dört veya daha ziyade yıldızlarda bulunduğuna işaret, metne ve thülâte ve rubâ' kelimeleriyle tafsil verir. İşte şu hadise-i cüz'iye olan melaikeleri kanatlarla teçhiz etmek tabiriyle gayet külli ve umumi bir azameti kudretin destgâhına işaret ederek İnna Allâhe alâ külli şeyin kadir fezlekesiyle tahkik edip tespit eder. 10. Nükte-i Belagat. Kah oluyor ayet, insanın isyankârane amellerini zikreder, şedid bir tehdid ile zecreder. Sonra şiddeti tehdit, ye'se ve ümitsizliğe atmamak için rahmetine işaret eden bir kısım esma ile hatime verir, teselli eder. Mesela, قُلْ لَوْ كَانَ مَعَهُ آلِهَةٌ كَمَا يَقُولُونَ إِذًا لَابْتَغَوْا إِلَى ذِي الْعَرْشِ سَبِيلًا سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يَقُولُونَ عُلُوًّا كَبِيرًا تُسَبِّحُ لَهُ السَّمَاوَاتُ السَّبْعُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنَّ وَإِن مِّنْ شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ إِنَّهُ كَانَ حَلِيمًا غَفُورًا. İşte şu ayet der ki, de, eğer dediğiniz gibi mülkünde şeriki olsaydı, elbette arş-ı rububiyetine el uzatıp müdahale eseri görünecek bir derecede bir intizamsızlık olacaktı. Halbuki yedi tabaka semavattan ta hurdebini zihayatlara kadar her bir mahluk külli olsun, cüz'i olsun, küçük olsun, büyük olsun, mazhar olduğu bütün isimlerin cilve ve nakışları dilleriyle o Esma-i Hüsna'nın müsemma-i Zülcelal'ini tesbih edip şerik ve nazirden tenzih ediyorlar. Evet, nasıl ki sema, güneşler, yıldızlar denilen nurefşan kelimatıyla, hikmet ve intizamiyle onu takdis ediyor, vahdetine şehadet ediyor ve cevvi hava dahi bulutların ve berk ve ra'd ve katrelerin kelimatıyla onu tesbih ve takdis ve vahdaniyetine şehadet eder. Öyle de zemin, hayvanat ve nebatat ve mevcudat denilen hayattar kelimatıyla Halık-ı Zülcelal'ini tesbih ve tevhid etmekle beraber her bir ağacı yaprak ve çiçek ve meyvelerin kelimatıyla yine tesbih edip birliğine şehadet eder. Öyle de en küçük mahluk, en cüz'i bir masnu, küçüklüğü ve cüz'iyetiyle beraber taşıdığı nakışlar ve keyfiyetler işaretiyle pek çok esma-i külliyeyi göstermek ile müsemma-i Zülcelal'i tesbih edip vahdaniyetine şehadet eder.
İşte bütün kainat birden bir lisan ile müttefikan Halik-i Zülcelal'ini tesbih edip vahdaniyetine şehadet ederek kendilerine göre muvazzaf oldukları vazife-i ubudiyeti kemali itaatle yerine getirdikleri halde şu kainatın hülasası ve neticesi ve nazdar bir halifesi ve nazenin bir meyvesi olan insan, bütün bunların aksine zıttına olarak ettikleri küfür ve şirkin ne kadar çirkin düşüp ne derece cezaya şayeste olduğunu ifade edip bütün bütün yese düşürmemek için hem şunun gibi nihayetsiz bir cinayete, hadsiz çirkin bir isyana Kahhar-ı Zülcelal nasıl meydan verip kainatı başlarına harap etmediğinin hikmetini göstermek için İnnehu kâne halîmen gafûrâ der. O hatimeyle hikmet-i imhali gösterip bir rica kapısı açık bırakır. İşte şu 10 işaret-ı icaziyeden anla ki, ayetlerin hatimelerindeki fezlekelerde çok reşahat-ı hidayetiyle beraber çok lemaat-ı icaziye vardır ki, bülegaların en büyük dahileri şu bedi üsluplara karşı kemali hayret ve istihsanlarından parmağını ısırmış, dudağını dişlemiş. "Mâ hâzâ kelâmul beşer" demiş. İn huve illâ vahyun yuhâya, hakkal yakin olarak iman etmişler. Demek bazı ayette bütün mezkûr işaretle beraber bahsimize girmeyen çok mezayâ-i ahiri de tazammun eder ki, o mezayanın icmaında öyle bir nakş-ı icaz görünür ki, kör dahi görebilir.